Aynalara, aşk sadece anlayana. Güzel gözlüm sen bir yana. Dünya senin manzaranda, cenneti tadarım boynunda. Sır koynumda, ses yapmam uyuduğunda. Tüm kokunu soluduğumda, omuzumda yeni güne göz açınca. Ne zaman duruldu, umut kaç kere kırılır? Sen kaç kere duydun, bir insan kaç kere yıkılır? Hayli bir vakit alacak, zemin alçak. Uç buradan buralar alev alacak. Kaç kurtar kendini benden, zihnim ruhunu esir alacak. Hani saçını toplarken, laflarken nasıl girer aklıma gün boyu? Oh, uykum kaçtı bana sor. Niçin gidiyor yanımda günü geçiyor. Takvimden yapraklar düşmezken sen niye yüzünü düşürdün gülüm? Rüyalarını büyütür en güzel anılar. Boş ver öldük zaten, en güzeline döndük. Madem gel gidelim, gördük zaten en kötüsünü. Önüme dünya ser, tadı tuzu yok sen yokken nefes alamıyorum elinden neyken. Daha güzeli mi var senden? Aynalara, aşk sadece anlayana. Güzel gözlüm sen bir yana. Dünya senin manzaranda, cenneti tadarım boynunda. Sır koynumda, ses yapmam uyuduğunda. Tüm kokunu soluduğumda, omuzumda yeni güne göz açınca. Aşk sadece anlayana, güzel gözlüm sen bir yana. Dünya senin manzaranda, cennet.